Merhaba hanımlar. Yine güzel model yapalım. Çok kolay bir model yapacağım bu kez size. Çok basit bir model türeteceğiz. Bakın. Başladık. İkişer adet zincir çekip banalım hanımlar. Bakın çok güzel olacak. üç adet bandık bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet zincir çekin. Başını üç defa da alın. Bakın başını üç defa da aldık. Biraz mesafe. üç defa aldık başını. Biraz mesafe bıraktık. bir, iki, üç, dört, beş defa da çektik. bir, iki, üç zincir aldık. Başını bir kez doladık. Bakın aşağı iniyoruz bu şekilde. Başını bir kez aldık. üç seferde çekiyoruz. Bakın bu şekilde bu modelimizi tamamlayalım. Aşağıya iniyoruz mendilimize. Beşinciyi çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki defa çektik bakın hanımlar. on iki defa yaptık. Şimdi bakın. Bakın şu şekilde dengine mendile banalım. Aynı şekilde denginden mendile bandık. Bakın. Şimdi buraya bir iki adet zincir çekelim. Biraz mesafe bırakalım. bir iki adet zincir, tekrar mesafe bırakıyoruz. Bakın şu işlemin aynısını da buraya yapalım. Aynı işlemi buraya yaptım. Bakın şimdi bak buradan ilk sıramızdan banıyoruz bakın. Buradaki ilk sıramızdan. Bakın. İlk sıramızdan bandık. bir, iki, üç, dört zincir yaptım. Başını bir kez aldım. Bir sonraki sıraya banıyoruz. bir, iki, üç seferde çektik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Kapattık. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Bir sonraki sıraya.
Evet. Evet. Şimdi tekrar devam edelim. Şu aralara sırasıyla banıp geleceğiz bu işlemi hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir. Başını bir kez al. Biraz sıkıntı çıkarabilir. Ama aralar gözüküyor. Aralara banalım hanımlar. iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört zincir tekrar kapatalım. Nerede kapatıyoruz? Sıradakine sıradakine bandık. bir, iki, üç, dört zincir. Başını bir kez al. Tekrar devam edelim bakın. Sırasıyla banıyoruz, evet. Üç seferde çektik. beş zincir yaptık. Bandık. bir, iki, üç, dört zincir yaptık. Sırasına banıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört zincir tekrar. Başını bir kez al. Bir seferde çek. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir oluşturalım. bir, iki, üç, dört zincir. Yanlış bandığımızda gözükecektir zaten. Bakın sırasıyla bandığımız nasıl da belli. Bakın görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört zincir. Başını bir kez al. Üç seferde çek. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Minik yuva oluşturalım. bir, iki, üç, dört zincir. Sırasına banalım. Bakın burada bir adet kaldı. Oraya da bir adet zincir çekip banıyorum. Son sıraya bir adet zincir çektim, bandım. Tekrar bir adet zincir çekelim.
Bakın tekrar bir adet zincir çektim. Alt telimize bandım. Tekrar bir adet zincir alt telimize. Tekrar aynı yere banalım. Bunu burada bitirelim. Bakın. Bir sonraki şu bölümümüzde aynı şekilde yapalım. Bakın hanımlar, modelimiz bitti. Modelimizin son hali. Çok kolay, pratik bir model türettik hanımlar. Gerçekten de güzel oldu. Bunu yazmanızda tüm düşünün. Aradaki mesafeyi siz buraya belirleyin. Ben iki adet tel bıraktım. Siz beş bırakın isterseniz. on bırakın. Tamamen size kalmış bir şey. Gerçekten <laughs> şirin mi şirin bir model türettik. Bakın şuna. Hanımlar. Gerçekten güzel oldu. Deneyin bu modelimizde. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.